Bir karikatürün içinden sızan oyuncu erdal türkmen, hayata dair mizahi ve derin bir yolculuk. 14 Mart 1970'te İstanbul'da dünyaya geldi. Kalabalık bir şehrin kıyısında değil, tam kalbinde doğdu. Çocuk yaşta bir tiyatro oyunu izlerken tüylerinin diken diken oluşunu unutamayacak kadar hassas, izlediği sahnedeki pırıltının büyüsüne kapılacak kadar düşçü biriydi. Hürriyet'e verdiği bir röportajda anlattığı gibi henüz 6-7 yaşlarındayken Bülent Kayabaş'ın başrolde yer aldığı Bugün Bayram, Bir Kaşık Ayran adlı çocuk oyununu izlediğinde bir daha asla tam anlamıyla seyirci kalamayacağını anlamıştı. Ben de orada olmak istiyorum diyordu. Bu cümle gelecekteki yolculuğunun özetiydi belki de. O sahnede olmalıydı. Çünkü hayat onun için yalnızca yaşanacak değil, aynı zamanda yeniden kurulacak bir oyun alanıydı. Türkmen'in yetiştiği aile sanatın doğayla iç içe bir nefes gibi alınıp verildiği, görüşlerin genişliğinin dar duvarları aşabildiği bir ortam sunmuştu ona. Kendilerine göre sanatsever, açık görüşlü bir aile diyordu röportajında. Bu tanımın sade yapısı içinde büyük bir anlam taşıyordu. Ona karışmayan, onu destekleyen, meraklarını boğmak yerine besleyen bir aile. Belki de sanatçıların en çok ihtiyaç duyduğu şey. Henüz 15-16 yaşlarındayken mizah dünyasının kalbi olan Gırgır ve Fırt dergilerinde profesyonel karikatürist olarak yer aldı. Bu yalnızca bir genç yeteneğin ilk adımı değildi. Bu, karikatürün siyasetle, toplumla ve insanla olan ilişkisini anlayacak bir çocuğun mizahla büyümesiydi. Oğuz Aral ve Tekin Aral gibi iki büyük ustayla çalıştı. Onlarla geçen yıllar sadece kalemini değil, bakışını da sivriltti. Türkmen'in hayatı karikatürle tiyatro arasında çizilen bir kararsızlık çizgisi değildi. Aksine bu ikiliyi kendi içinde kaynaştırmanın bir yolunu aradı. İki boyutlu karikatürleri nasıl yaşayan bir hale getiririm sorusu onu oyunculuğa yönlendiren asıl kıvılcımdı. Karikatürden tiyatroya bir arayıştı belki. Hayatı boyunca tek bir kimliğe sığmamayı seçen Türkmen, çizgilerden sahnelere, sahnelerden ekranlara uzanan çok katmanlı bir sanat yolculuğunun kahramanı oldu. Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesine girer girmez atıl durumdaki tiyatro kulübünü canlandırması, onun sanata yalnızca bireysel değil, kolektif bir alan olarak yaklaştığını gösteriyordu. Yönettiği oyunlar, oynadığı karakterler ve kurduğu sahneler, bunların hepsi onun sanatla olan bağının yüzeysel bir heves değil, derin bir ihtiyaç olduğunu ortaya koyuyordu.
Televizyon dünyasına geçişi de bir tesadüf değildi, doğal bir geçişti. Önce Şamata adlı skeç programında boy gösterdi. Sonrasında 1999-2000 yıllarında Türker İnanoğlu'nun kurduğu Süper Kanal'da hafta içi her gün canlı yayınlanan Gafebesi adlı şov programını hazırlayıp sundu. Bu programı kendi deyimiyle televizyonun stand-up'ı olarak tanımlıyordu. Bu formatın ne kadar öncül bir yaklaşım taşıdığını gösteriyordu. Mizahın televizyonla buluştuğu yerde Erdal Türkmen o dönemde bile türlerin iç içe geçmesi gerektiğini savunuyordu. Bir başka gece programının skeçlerinde, ardından Çiçek Taksi gibi halkın içinden karakterler barındıran yapımlarda yer aldı. Çiçek Taksi'deki İbrahim karakteriyle tanınmaya başlasa da onun unutulmaz bir isim haline gelmesini sağlayan asıl karakter hiç şüphesiz Rıdvan Kanat Lisesi'nin hademesi Mennan karakteri oldu. Mennan bir karakterden fazlasıydı. Hayat Bilgisi dizisi 2000'li yılların başında televizyonlarda fırtına gibi esen gençlik dizilerinden biriydi. Perran Kutman, idealist afet öğretmeni, Tarık Pabuççuoğlu müdürü canlandırıyordu. Geniş bir öğrenci kadrosu vardı. Hepsi renkli karakterlerdi. Ama o kalabalık içinde Mennan başka bir yerden konuşuyordu. Türkmen'in kendisinin de söylediği gibi Mennan geçmiş ve günümüz Türkiye'sinin büyük bir çoğunluğunun bilinç dışıdır. Bu tespit yalnızca bir karakterin değil, bir toplumun aynaya yansımasıydı. Yaşı fark etmez, çoğunluktur derken Mennan'ın yalnızca bir hademe değil, halkın saf sesi olduğunu anlatıyordu. Türkmen bu rolle ilgili olarak her projeye başlamadan önce yönetmen ve yapımcılarla konuştuğunu, ana omurgayı zedelemeden doğaçlama yapmama izin verin dediğini ifade ediyor. Kostümünden yürüyüşüne, söylemlerine kadar karaktere kattığı her şeyde onun imzası var. Mennan bir karakter olmaktan çıkıp Türkmen'in iç dünyasının dışa vurumu haline gelmişti. Ama bu büyük başarının arkasından gelen handikap kaçınılmazdı. Tipikleşme, diziden kendi isteğiyle ayrıldı. Zirvede bıraktım dedi. Ardından gelen roller çoğunlukla benzer tiplemelerdi. Yine de Yahşi Cazibe'deki Ziver Bey gibi karakterlerle oyunculuğunu tekrar tekrar ispatladı. YouTube'a uzanan yolculuksa mizahın bitmeyeceğini gösteriyordu. Erdal Türkmen'in kariyerinde yalnızca ekranlar, sahneler ve dergiler yok. Onun sanatı mecradan bağımsız bir ruh hali. Oyunculuğu, mizahı ve karikatürü birbiriyle ördüğü bu yolda YouTube onun yeni sahnesi oldu. YouTube Stand Up adını verdiği formatta hem skeçler yazıyor hem performans sergiliyor. Kendi seyircisini adım adım yetiştiriyor. Sosyal medyadaki performansın televizyonla olan farkını da şöyle tanımlıyor. Ben oyunculuğu bırakıp otokaporta işine girmedim ki. Bu söz onun sanatı hayatının merkezine yerleştirmiş bir insan olduğunun en sade ama en etkileyici ifadesi.
YouTube'daki işler geçmişin nostaljisiyle beslenmiyor. Bugünün hızında mizahın damarını koruyarak ilerliyor. Evet, takipçileri hala Mennan'ı hatırlıyor ama Türkmen'in derdi yalnızca hatırlanmak değil, her defasında yeniden keşfedilmek. Bir sanatçının sessiz direnişi, Erdal Türkmen'in hikayesi, televizyonun, mizahın, tiyatronun ve karikatürün iç içe geçtiği bir Türkiye panoramasıdır aslında. O, her dönem kendi tarzını koruyarak ayakta kalabilmiş, sanatın tüketilmediği, dönüştürüldüğü bir alan olduğunu göstermiştir. Bugün hala İstanbul'da yaşayan Türkmen sanat üretmeye, çizmeye, oynamaya ve güldürmeye devam ediyor. Onun yolculuğu bir çizginin sahneye dönüştüğü, bir karakterin ülkenin kolektif bilincine yerleştiği nadir örneklerden biri. Mizahla örülmüş bir hakikat arayışı, içten bir oyunculuk disiplini ve her şeyden önemlisi sanatına olan içsel bağlılığıyla Erdal Türkmen, Türk televizyonu ve tiyatrosu için bir sessiz direnişin adı. Çünkü bazı sanatçılar vardır, sesini yükseltmeden sadece işini yaparak, insanları güldürerek ve düşündürerek yazar adını zamanın duvarlarına. Erdal Türkmen o sanatçılardandır. Hayat Bilgisi'nin Mennan'ı çok değişti. Bir zamanlar televizyon tarihine damga vuran Hayat Bilgisi dizisinde Mennan karakterine hayat veren Erdal Türkmen, Yüce Rabbim amirimi müdür olsun diye yaratmış yav repliğiyle hafızalara kazınmıştı. Son hali ise görenleri epey şaşırtıyor. Biz de Erdal Türkmen'e hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.